Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2024 ve 2025 yılı içerisinde güncel fiyatlarla, yani güncel fiyatlara yakın fiyatlarla bir at sahibi olmak isteyen bir birey aylık ne kadar bakım masrafı öder? Bu işte maliyet nedir? At sahibi olmanın, yani kısacası at sahibi olmanın maliyeti nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi güncel atlar donlarına göre, yani renklerine göre fiyat değiştirir. Ben şu anda sizlere ortalama en ucuz maliyetten en yüksek maliyete doğru gideceğim. Tabi bunlarda en belirleyici unsur atın rengi. At alırken öncelikle rengi, ama biz normal standart şöyle bizim kanalda diğer videolarda görmüşsünüzdür. Altay'dan bahsedeyim. Altay'ın renginde, yaşında <laughs> bir at sahibi olmak isteyen bir birey. Gel. Altay. Dön. Dön. Altay şu an 8 yaşında. Al erkek bir tay. Bu renk, bu boy, bu eşkalde bir at. Ortalama fiyatı. Şöyle bir isterseniz böyle yakından, gerçi atımız da şu anda çok fazla temiz de değil. Yağlamıştık, o yağın akabinde de bir videomuz yine gelecek Allah nasip ederse. Ortalama bu eşkallerdeki bir atın şu an kış fiyatlarından bahsediyorum. Yazın çünkü atların fiyatları değerlenir. Şu an kışın ortalama 60-70 bin arası atımız. Şimdi ben şöyle sağ köşeye hepsini yazacağım. Ortalama fiyatlardan bahsediyorum kesinlikle. 60-70 bin lira bizim atımız. Atımızı aldık. Atımızı aldık ama atımıza eğer almamız lazım. Başlık, yani daha doğrusu binicilik ekipmanları. Şu anda güncel binicilik ekipmanlarına da ortalama, yani aslında ben yani yakın zamanda aldığımdan dolayı biliyorum ama tabii alacağınız yere göre tanıdık olur, sıfır olur, ikinci el olur. Onlara göre kesinlikle fiyatlar değişir ama ben ortalamasını bir 15 bin lirada ona yazdık. 15 bin. 60 bin lirada atımızı dedik ortalama. Toplam 75 bin. Şu anda atımızı aldık. Biniş ekipmanlarını aldık. Ama atımız dışarıda. Karakışın ortasında. Dışarıda atı bakmamız mümkün değil. Şu anda ortalama bir binicilik kulübü ya da bir cirit kulübü veya herhangi bir tesis. Ben bunda da Erzurum standartlarından bahsedeceğim. Yani çünkü şu anda aşina olduğumuz fiyatlar bunlar. Erzurum içerisinde şu anda ortalama arpası, talaşı, otu, samanı, suyu, elektriği, ısınması, barınması ortalama yine bir yani yeni yıla göre de aslında Fiyat zammından ortalama işte biraz da tanıdık soktun araya falan bir şeyler yaptın. Yine 8-10 bin lira arasına çıkar. Çünkü şu anda arpanın kilosu arkadaşlar 13 lira. Bir at günde ortalama sadece 5-6 kilo arpa yiyor. Helal. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi arpa da şu anda yani kilosu 10-13 lira bandı arası değişiyor. Bir at günde ortalama 5-6 kilo arpa yiyor. Arpayı 5 kilodan saysak zaten sadece arpası tek başına bir atın günlük 65 lira. Aya vurunca zaten 1800 lira sadece atın arpası yapıyor. Yani dediğim gibi şu anda çeşitli kulüplerde ortalama atın aylık yani bir kişiye gideri 10.000. Ne dedik? Binicilik ekipmanları, at, bakım masrafı. Gerçi bakım masrafını saymayacağız. Bakım masrafı ondan sonra artık devamlı olacak bir şey. Ondan dolayı onu eklemiyoruz. Fakat ata kadar 75'i koydunuz cebinize. Atınızı aldınız. Binicilik ekipmanlarını aldınız. <laughs> Ondan sonra da düzenli olarak aylık, bak bunlarda şeyi saymıyorum. Bakın şu anda ek olarak ilave etmediğim, Allah göstermesin bunun hastalığı, ilacı, veteriner malzemesi, nallaması, nalbant ücreti falan bunların hiçbirisini saymadım. Yani sadece atını aldın, binicilik malzemeni aldın, diyorsun ki ben kendime keyfe keder bineceğim. Aylık bu atın sana gideri minimum 10.000 lira. Ha, bunda da nallamanı yaptırırsın. Yani dediğim gibi Allah muhafaza veteriner falan masrafları da girerse işin içine Allah sonumuzu hayretsin. Zaten ekonomik olarak çok iyi bir düzeyde olduğumuz için sıkıntılar yaşayabilir. Aa, polis. Ha. <laughs> Ters kelepçe. Arkadaşlar bu şekilde bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şu anda da beni bekliyorlar. Bir yere de yetişmemiz lazım çok acil bir suretle. <laughs> Kendinize iyi bakın.